Bir mülayim oldu, aklım şaşıyor vallahi.
Geldiğinizi gördüm, içiniz ısınır dedim hanımım.
Sağ ol kızım. Ah hele bugün bir görecektiniz. Ağzından bal damlıyordu bal. Hayır, şimdi kızı tanımasam çektiği ıstıraplar adam etmiş diyeceğim ama hiç ihtimal vermiyorum.
Belki gerçekten de değişmiştir yani. Yeşim zor şeyler yaşadı sonuçta. Belki...
Kızım bu öyle böyle değil. Tutturdu mevlid yapalım diye. Olanın kırkı çıktı ya. Necip Bey'e de sen dedesin, kulağına adını sen söyle demesin mi? Hayır, sanki böyle örf adetleri aklı erermiş gibi.
Aa, ciddi misiniz hanımım?
Hı? Sen bile inanmadın. Ah bir de edalarını, hallerini görecektin. Hayır, gören de sanır. Gün geçtikçe bir sakin, bir mülayim oldu. Aklım şaşıyor vallahi.
Geldiğinizi gördüm, içiniz ısınır dedim hanımım.
Sağ ol kızım. Ah hele bugün bir görecektiniz. Ağzından bal damlıyordu bal. Hayır, şimdi kızı tanımasam çektiği ıstıraplar adam etmiş diyeceğim ama hiç ihtimal vermiyorum.
Belki gerçekten de değişmiştir yani. Yeşim zor şeyler yaşadı sonuçta. Belki...
Kızım bu öyle böyle değil. Tutturdu mevlid yapalım diye. Olanın kırkı çıktı ya. Necip Bey'e de sen dedesin, kulağına adını sen söyle demesin mi? Hayır, sanki böyle örf adetleri aklı erermiş gibi.
Aa, ciddi misiniz hanımım?
Hı? Sen bile inanmadın. Ah bir de edalarını, hallerini görecektin. Hayır, gören de sanır ki elinde Yasin-i Şerif 5 vakit niyazında. Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe.
Hı. Yok aile bir arada olsun, yok herkes gelsin. Hı. Seni bile davet etti Şeref Hanım, ısrarla senin de gelmeni istedi. Ama öyle böyle değil. Bir ısrar, bir kıyamet sorma gitsin.
Beni mi? Gerçekten mi?
Hı. Çınar gelsin anlatır zaten. Ama can çıkmayınca huy baki kalırmış derler. Yani bu davranışlarının mutlaka vardır bir sebebi, hikmeti.
Anneciğim böyle düşünmeyin. Belki Yeşim gerçekten değişmiştir. Yani annelik hepimizi değiştirmedi mi?
Orası öyle de kızım. Bunun da mayası belli. Ekşimiş hamurdan baklava olur mu hiç?
Ne güzel uyuyor değil mi? Oda takımına bayıldım biliyor musun? Çok güzeller.
Çok çeşit vardı. O kadar çok çeşit vardı ki aralarından biz de bunu seçtik. Beğenmene sevindim.
Oğlumuz adına çok teşekkür ederim Çınar.
Biliyor musun? Annelik sana çok yakıştı. Çok da güzelleştirdi seni.
Hadi bir şeyler yiyelim mi?
Çok iyi gidiyoruz Zümrüt Hanım. Kendinize dikkat ettiğiniz kan değerlerinizden belli.
Çok şükür.
Elimden geleni yapıyorum. Sağ olsun Necip Bey de bu konuda bana çok yardımcı oluyor.
Teveccühünüz.
Bir dahaki kontrole kadar görüşmemize gerek yok. Her zamanki uyarıları da tekrarlamıyorum artık.
Madem her şey bu kadar yolunda, o zaman göğüs protezinden konuşabiliriz değil mi Osman Bey?
Protez mi?
Bu konuda acele etmesek Zümrüt Hanım.
Siz sağ kolunuz olmadan yaşayabilir miydiniz? Sizden bu konuda anlayış bekliyorum.
Ya doğru düzgün bir şeyler yeseydin. Bununla doyacak mısın?
Çınar aç olduğum için değil ki. Emzirdikten sonra içim eziliyor. O yüzden yiyorum.
Tamam sen öyle diyorsan. Bak beni ara tamam mı? Telefonum açık.
Tamam merak etme. Bin defa söyledin zaten.
Oğluşumu da öp benim için.
Tamam. Hadi sana kolay gelsin.
Asıl sana kolay gelsin. Bak bebek uyurken yat dinlen biraz.
Tamam tamam merak etme. Ne oldu? Bir şey mi unuttun?
Ya sen tek başına kalabilecek misin?
Aa, merak etme Çınar. Hastanedeyken de bebeğimle hep ben ilgilendim. İlaçları dışında her şeyi ben verdim. Hallederim merak etme.
Tamam. Bak bir şeye ihtiyacın olursa ara beni.
Tamam.
Ben de şirketten ararım zaten.
Görüşürüz. Kızlar ben çok yorgunum. Biraz yatacağım olur mu?
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler. Sağ olun Yeşim Hanım.
Zümrüt Hanım,
Söyledim ya Necip Bey. Göğüs protezi taktıracağım.
neden yat yaban gibi ben bunu burada duyuyorum? Hangi ara gidip araştırdınız? Ne zaman karar verdiniz? Üstelik böyle bir şeyin ne lüzumu var?
Siz ne diyorsunuz Necip Bey? Sizin insanın bir yeri eksik olduğu zaman neler hissettiğinden haberiniz var mı? Mutlu olmak için bu ameliyatı yaptıracağım.
Sağlık mutluluktan daha ehemmiyetlidir Zümrüt Hanım. Üstelik tedavi görüyorsunuz. Doktorunuz da bunu pek tasvip etmiyor.
Tersini de söylemiyor ama değil mi?
Her şey bir tarafa, kocanız olarak buna müsaade etmiyorum.
Bu ne biçim konuşma böyle? Ben sizden izin istemiyorum Necip Bey. Bu beden benim. Ben de bu bedene istediğimi yaptırırım.
Ben de senin kocanım. Hayatın hakkında da verdiğin kararlar hakkında da söz hakkım var. Anlaşıldı mı Zümrüt Hanım?
Anlaşılmadı.
Seni öpmeden geçip gidemedim.
Hoş geldin. Yeşim'in yanından mı geliyorsun?
Evet, Yeşim'i eve bıraktım. Biraz da oğlumla oynadım. Şirkette çok işim vardı aslında. İşlerim olmasaydı evden çıkamazdım da. Oğlanı bırakamıyorum ki.
Yeşim'le bebek nasıl peki? İyiler mi?
İyiler. Ama ben biraz huzursuz oldum. Yani ilk günden Yeşim'i yalnız bıraktık bebekle gene.
Niye ki? Bakıcı yok mu yanında? Hemşerim nerede?
Evdeler de ne bileyim hastane, doktor, hemşire falan. Sanki orada daha güvendeydiler.
Öyle düşünme. Sonuçta kötü bir şey olsa Yeşim arar.
Ben de öyle söyledim zaten. Bir şeye ihtiyacı olduğu zaman muhakkak arasın diye ısrar ettim. Bakalım.
Evi beğendim peki?
Ha evet, beğendi. Hatta bayıldı. Sınavı geçtim yani.
İnşallah huzur içinde otururlar.
Amin.
Bir şeye ihtiyaçları var mı?
Yok yok, ben ne gerekiyorsa hallettim. Zaten oğlan uyuduğu zaman da işim biraz dinlenecekti.
Sen de sık sık gidersin artık.
Akşam işten çıktıktan sonra muhakkak bir uğrarım.
Yarın da Mevlüt varmış. Öyle mi?
Evet, Yeşim okutmak istemiş. Oo, ben çok geç kaldım. Şirketten bekliyorlar. Akşama görüşürüz aşkım.
Selam söyleyin.
Aa, siz gelmeyecek misiniz?
Siz kızınızla baş başa kalın biraz. Ben oğlumu, büyük torunumu göreyim. Ne zamandır evlerine gidemedim.
Peki siz bilirsiniz. Görüşürüz Necip Bey.
Teşekkürler Şermin.
Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Yok, çıkabilirsin. Sağ ol. Bu mevlüt için bir şekerlemeler aldım. Görmen lazım hani böyle üzerlerinde nazar boncukları, uğur böcekleri, uçan erkek melekler falan. Acayip şekerler.
Peki sen şu mevlüt konusunda ciddi misin?
Evet, niye sordun ki?
Bir de soruyor musun? Hı? Bir kere böyle bir şey bize uygun değil. Ha, cemiyet doğum yaptığından beri merak içinde. Bebişin fotoğraflarını çekmek için gazeteciler sıraya girmiş vaziyette. Tabii ki bir hoş geldin partisi yapacağız ama bu mevlüt değil.
Anne, oğlum için en iyisini istiyorum. Hem bu mevlüt bence gayet keyifli bir şey. Hem de otantik. Merak etme, güzel olacak.
Peki buna evet diyelim. Toprak konusunda ciddi misin?
Evet.
Yeşim yapma ne olur. Daha düne kadar kız baş düşmanındı. Gırtlaklayacak yer arıyordun. <laughs> Yani nereden çıktı şimdi bu düşkünlük?
Anne, Toprak oğlumun babasının karısı. Her ne kadar istemesem de, inkar da etsem bu durum değişecek mi? Değişmeyecek. O yüzden savaşmaktan çok yoruldum artık. Oğlum için en doğrusu olsun istiyorum. Bunun için savaşıyorum, uğraşıyorum. Ve uğraşacağım da.
Kızım sen iyi misin?
Ay bebiş uyandı. Vallahi bu kadar işte.
Yeşim.
Hı? Gene yabancı bir bakıcı bulmuşlar. Memlekette dadı